As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster.
Evet. Atakan sen bizi çek kardeşim şöyle.
Tabii ki.
Ha, onu biliyorsun ha?
Ya Atakan kardeşim ya.
<laughs>
Evet. Giriş yapsana kardeşim.
Ha.
Amir sen
Girişi ben yapıyordum lan hep.
Yok ya, ben yapamıyorum girişi ya.
Tamam, giriş yapıyoruz. Yine spontane. Spontane.
Spontane.
Spontane.
Spontane mi neydi ya?
Spontane işte. Doğru.
Spontane Abu Dhabi gece kahvesi için
Ya adam benim Türkçem bozacak ya.
Ne kadar devrik konuşuyor değil mi?
videomuza hoş geldiniz. Evet.
Gece kahvesi için araba sürüşü yapar.
Hocam giriş dediniz işte.
Evet.
Abu Dhabi merkezlerinde akıyoruz.
Geçen sene bir sene oldu bak, bir sene oldu.
Evet.
Yani Mayıs'ta yapmıştık ha.
Biz spontane artık çok bir şey yapmıyoruz yani.
Lan konuşsana biraz.
Spontane.
Bu Amir Efendi videomuzun yeni karakteri, bir günlük
Ölme ya.
Evet.
kira aldık.
Evet.
Ama bilmiyorum, biraz bir konuşkan değil galiba.
Evet, dilim tutuldu yani kamera karşısında.
Kamera yokmuş gibi düşün kardeşim.
Sen kamera yokmuş gibi.
Tamam.
Şu an makara falan yapıyordun ya.
Evet.
Az önce konuşuyordun.
Evet. Her zamanki Said'e gösteren bir kamerayı alalım.
Günaydınlar. <laughs>
Evet.
Evet, artık Türkçe çevirili kısmı gelsin. Vekil demek istedi ki. Evet, şu an yine bir yıldan sonra spontane bir şekilde gece kahve içmeye gidiyoruz. Arkamızda senin Türkçe çevirini yapıyorum işte.
Aynısını dedim ben.
<laughs>
Hiç komik değildi ya. Burayı keselim yani.
<laughs> Yes.
Çok komik.
Hiçbir şey kesmeyeceğim.
<laughs> Uğraşmayacağım.
Peki bugün vekil.
Efendim.
Benim hesap şeyimi bahsedelim.
Bugün hesap hakkında ne düşünüyorsun? Bugün Tunahan'ın matematiği hakkında hesap.
Evet arkadaşlar, bu olayı video çekmedik maalesef.
Ya bunu birinin
Asıl onu video çekmemiz lazım.
Evet.
kayda alması gerekiyordu.
Tuna'nın IQ çok yüksek olduğu için <laughs> doğru düzgün düşünemiyor.
Bu arada kardeşim herkesi tanıtın. Atakan burada şey mi?
Evet, Atakan ya kamerayı şimdi şey yaptı.
Kardeşim Atakan, kamera Atakan'da kardeşim. Atakan'a bir çevir.
Atakan yalnız çekiyor.
Abi hala ben
<laughs>
Atakan yeni kameramanımız, biraz kameraya yeni alışıyor.
Beni işe yeni aldılar.
<laughs>
Yemin ediyorum vekilin Japonya'daki video çekimlerinden daha iyi şu ana kadar.
Herkes gömüyor. Benim hesabı girelim. Benim hesap
Evet.
<laughs> Hesaba gelelim buraya.
mevzusu.
Benim hesaba gelelim.
Allah aşkına rezil edin beni. Rezil edin.
Evet, Atakan'ın bugün ilk gün Abu Dhabi'de, Abu Dhabi'yi gezdiriyoruz.
Hoş geldin partisi yapıyoruz Atakan'a şu an.
Atakan hoş geldin. Evet, hoş geldi
Aynen öyle.
Hoş geldin, hoş geldin.
partisi yapıyoruz.
2 kilo kebapla.
Kardeşimiz İzmir'den geliyor. Kendisi Kayserili. O yüzden.
<laughs> Şeyde burada bütün kimlik bilgilerini döküyor.
<laughs> Evet. Aile
Kardeşimin TC kimlik. Atakan kardeşimiz Tunahan'ın videolarından sonra buranın çok keyifli bir ortam olduğunu düşünerekten bir hata yapıp Abu Dhabi'ye geldim.
Atakan uzun zamandır bizim YouTube'da takipçimiz. Atakan, sen videomuzda hoş gördük kardeşim.
Oo, takipçimizle bir gün
Yani evet.
Oo!
geçirmek.
Evet.
Takipçiyle bir
Takipçimle bir gün.
Hemen geri kaydırıyoruz.
Bir abone özel.
şey.
Hemen buradan bir saniye, bir saniye.
<laughs> Hayır hayır.
Bir saniye, bir saniye.
Takipçimizi <laughs> takip Ne oluyor?
Evet arkadaşlar. <laughs> Spontane Abu Dhabi videomuza hoş geldiniz.
Evet, spontane bir şekilde arkadaşlar takipçimizle bir gün geçiriyoruz.
Evet. Atakan kardeşimiz bizim uzun zamandır YouTube'da takipçimiz.
Harbiden takipçiyiz. Hemen videoya hemen bölüyor.
Bugün Abu Dhabi.
Video ismi söyle mesela hemen
Ne oluyor lan?
Evet.
bizim eski videolardan.
Eski videolardan Japonya vlog 1, vlog 2, vlog 3.
3 tane seri.
Üç dünya klasiği kitabı söyler misiniz? Anna Karenina 1, Anna Karenina 2, Anna Karenina 3.
Ama yok, spesifik isim söyle.
Evet.
Kardeşim yalancı durumuna düşürdün bizi şimdi.
Kardeşim videolarda böyle kimsenin fark etmediği bir detay söyle, anlasınlar.
Aynen bir.
Kimsenin fark etmediği bir detay.
Fena bir takipçiymiş kardeşim.
Vekilin indirimli Magnum hesabı.
Neyi?
Onu ben bilmiyorum.
Ben de hatırladım. Ben de unuttum ya.
Vekil Magnum'u indirimli yiyor.
Ha!
Ha, ya sen adam adam.
Vekil Magnum'u indirimli yiyor.
Lan sen.
Tamam.
Vekil Magnum yemek için indirim bekliyor.
Osaka videosundan.
İşte ya Atakan helal olsun.
Vay be. Adam
Evet Atakan bugün Abu Dhabi'ye geldi ilk gün. Hemen Abu Dhabi'de hemen video açtık.
hemen video çektik.
Hemen şu an.
Kebapçıya gittik. Kimse kusura bakmasın, video çekemedik çünkü o kadar açtık ki ya artık konuşmaya ya evet gözler her şey gitmiş ya, açız.
Gözümüz görmüyordu.
O yüzden hemen yemek yedik. Şu an güzel bir kahve içmeye gidiyoruz.
Kahveler peki hocam kimler? Senden mi? Atakan'ın gelmesi şerefine yani.
Tunağan'dan diye ben duydum.
Bu Said'den herkes Said'i takip, Said'i takip edenler bilir. Said kardeşimiz arabasını sattı.
Ne kadar bonkör bir adamdır.
Şu an bank hesabında bayağı bir
5 milyon
Oğlum
paralar var.
euro.
param yok lan.
Yani 5 tane kahve hiçbir şey olmaz kardeşime. O yüzden Said'de.
Oğlum 5 değil 10 tane kahve ısmarlarım lan ben size.
Harbi mi lan?
Eyvallah.
Hayır.
Atakan videoyu sen takipte tut da kahveciye geldiğimizde hemen çekmeye başlıyor. Bu şey yapmasın.
Aynen öyle.
Ödediği anı özellikle çekelim.
Her şey kanıtlı olsun.
Evet, aynen.
Aynen.
Beyler bende kalp yetmezliği vardı da benim eve gitmem lazım be.
Bunu birileri...
<laughs>
Ondan sonra Amir abimiz burada. Evet.
Amir abi sessizlik yemin eden bordo bereli gibi.
Evet.
Ya
Makedonya'dan geliyor kardeşimiz. Niye?
niye?
Amir Makedonya'dan mı geldi şerefsiz?
Nereden geldi abi?
Nereden geldi kardeşim? Büyük pot kırdı. Buraları kesersem şerefsizim. Bak, bu kadar net. Nereden geldi abi?
Ulan bilen bilir ki Amir kardeşimin ataları... Lan pardon.
Nasıl evet.
Amir kardeşimin ataları Arnavutluk'tan gelme.
Ee?
Böyle hemen yapıyorsun böyle böyle.
Yap
Tamam.
Böyle.
kanat.
Ya tamam, Makedonya'dan geldi ama şimdi.
Paylaşıyoruz ülkeyi, paylaşıyoruz Makedonlarla,
Evet.
Evet.
Boşnaklarla, Türkler.
Yani kardeşim işin özünde Arnavutluklardan gelmedin mi sen?
Şimdi Ice Americano akşam akşam bence patlar
Akar.
Amir konuşsana biraz
yani.
Akar.
kardeşim.
Evet.
Pardon kardeşim, biraz
Şöyle bir kamera
Deminki kahve
sinirli ya.
ben şimdi, evet, bizim özel kamera tutma şeklimiz, evet.
kısmını da bu arada şakaydı arkadaşlar.
Ya o kadar da şey yapıştırma yüzüme.
Konuş kardeşim.
<laughs> Sait buradan sağa gideceğiz kardeşim.
Nasıl mutavazi duruyorsun ama.
Sait sağa gidecek misin?
Kardeşim navigasyonun aynısını söylüyor, inanır mısınız?
Ya öyleyim Sofi. Vallahi kardeşim yeter ya.
Evet. Biz yani özel çekme kamera, anladın mı?
Eyvallah, Allah razı olsun ya.
Tüm dikkat sana.
Bugün bowling'e git.
Tunahan sen ne diyorsun? Bu araba biraz sana büyük mü geliyor acaba?
Bana acayip büyük zaten bu araba.
Yani kafan tam mı? <laughs> Ya bu oturma şeklin falan.
Evet. Yani yeni araba çok fena. Ne oluyor lan? Tamam.
Evet.
Yeni araba falan değil kardeşim, ağzından gel alsın.
Benim arabam bu. Yeni aldım. Nasıl?
Saçını kestirmişsin. Saatler olsun.
Evet.
<laughs> Yani fena.
Kardeşim nasıl sağ Fena bir berberlik işi var.
Yani berberlik, evet, usta bir iş.
Usta bir iş.
Buradan yap sağ çekiyor.
Ben burnum oluyor.
Aynen öyle yapayım ya.
Şimdi
Kahveciye gidelim.
Bırakacak yer yok zaten.
IQ 190
Oğlum bu Lexus da güzelmiş lan, bunu mu alsam yoksa
190
190'lık
ya?
HQ'la
IQ'ne nasıl bir matematiksel hesap yaptın ama
Bu da olur ha, bu da olabilir.
çok kötü ya.
kebapçıda?
Ya orada
<laughs>
Arkadaşlar orada yalnız.
Şimdi ben size bir kısaca anlatayım.
ben farklı düşündüğüm için.
Şimdi çıktık. Total hesap 290 oldu.
Ya var ya, rezil et beni, dünyayı rezil et ya.
Amir kardeşimiz dedi ki Atakan'a dedi ben ısmarlıyorum dedi. Şimdi 290'ı nasıl, yani ısmarladığında nasıl yapıyoruz? 290'ı 5'e böldük. Amir 2 kişilik ödüyor. 2 kişilik ödedi. Geriye kaldı 174 mi ne? Şimdi ayırdık, 116 gitti 290'dan. Onda ne yapıyorsun?
A few moments later.
Matematiksel kaldığı fiyatta 3'e bölüyoruz değil mi?
Ben az önce anladım.
Evet öyle dedik.
Ben az önce anladığım hesabı unuttum bu arada.
Ama Tunağan
Tuna'nın matematiği kötü olunca Tunahan.
matematiği dedi ki yok dedi, biz dedi 58 ödemiyoruz dedi. 43 ödüyoruz dedi. Dedim niye dedim.
Çek çek.
İşte ben Tunağan çözemedim sen orada nasıl düşündüğünü.
Onu ben de çözemedim. Bir hataya düştük.
Sol yap Sait.
Yazılım arada hata veriyor kardeşim.
Tuna'nın matematiği bozunca Tunahan.
Hocam müzik, müzik hocam yapma.
Hocam bu ondan bir şey olmaz hocam. 2 saniye ya. Dur şuraya alayım.
Ha.
Telif.
O zaman Turtle Song.
Tuna'nın matematiği <laughs> bozunca.
<laughs> Ortamı terk edişi. Evet kardeşim, bir hata yapabiliriz biz de. Gidelim
Hadi
Olabilir diyor, tamam.
ya.
telif yeme
Tabii ki.
Kardeşim sıkıntı yok.
kardeşim, kapat.
Makaranızı yapın, geçelim bu konuyu artık, yeter.
Ben bunu artık sana her zaman hatırlatacağım.
Kardeşim bunun makarası. Bir şey diyeceğim.
Bana matematik dediğin zaman artık her zaman bunu sana hatırlatacağım.
Adamlar. Bir şey diyeceğim. Ceza olarak Tuna'nın kahve ödemesi gerekiyor.
Lan ha.
Which apartment lan?
Evet.
Kapıyı ya.
O nasıl bir laftı ya, vitaminsizlik.
Vitaminsiz oğlum.
Yürüyen cins
Sorry?
Yeah.
His apartment. His apartment.
It's mine bro. Only for a couple of hours.
Adam diyor ki bu kadar
Name Amir.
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 adamı ne yapacak?
Amir. Amir.
Semiramis.
Yes.
Amiş mi dedi?
Şimdi nereye gidiyor? Bura nereye hocam? Şu etrafı bir göster.
Hocam burayı ben de bilsem keşke. <laughs>
Bura nere lan?
Burası şehir herhalde ya.
Şu an nerede oldum? Kapital değil mi?
Bu gece karakolluk meşhur kahve zincirine geldik. Kahve içmeye.
Kapalı bu arada. Ha, açık.
Açık açık.
Nasılmış lan böyle? Ne kadar teknolojik. Kapalı kapalı. Ha?
Açık açık ya.
Ha, şuradan girişi bu.
Şuradan giriş.
Costa pahalı mı?
Yanına bisküvit
Ya sen ne düşünüyorsun kardeşim? Ben ödeyeceğim ya.
Ha, tamam hadi Costa'ya gidiyoruz.
Hadi.
Sen video mu çekiyorsun yoksa? Ha, o yüzden nasıl da konuşuyorsun ama. Normalde böyle konuşmuşsun da. Normalde böyle.
Costa. Hadi.
Ha.
Ben seni düşündüğüm için Grandiose'a gidelim dedim. Ortaya bir bisküvi alırız, yanına kahve alırız.
Ya tamam, bisküvi ne lazım işte var.
Sen gittin yanlışı seçtin. Gel gidelim.
Var işte.
Biz ısmarlarız. Sıkıntı yok kardeş.
Gel gidelim.
Latte. Ice latte mi normal latte mi?
Normal sıcak. Hot latte.
Ice americano.
Ice Americano.
Sen ne alıyorsun hocam?
Ben Ice Americano.
Tabii ki. 4 ice... 4 ice Americano.
I'm sorry ha.
Yes, and one latte.
Yeni çekim. Stilim nasıl vekil bak? Böyle çekiyorum.
Sen
Anladın mı?
şimdi adamın yüzünü çekme şimdi. İyi değil.
Onu çekmedim zaten.
İzinsiz.
Onu çekmedim zaten. Sana
Kamerada haksız mıyım?
Ödüyorum işte. Tuna.
Ödüyor, onu çek çek. <laughs> Pardon.
Elleri titriyor adamın.
Ödüyorsun ha. Yandı.
Tunan hatırlıyor musun? Sana şöyle bir şey yapmışlar.
Evet.
Öde.
Vay be.
Ben yaptım.
Oğlum adam bak
Adam ispatladı. İspatladı artık. Yeter artık. Bizi düşürme artık. Yeter.
Ödedik kardeşim.
Bizi mahcup etme.
Benim bir üzerime ağırlık çıktı, ben bir gidiyorum.
Kardeşim ne kadar ödedin?
Bilmiyorum kardeşim bize.
Bakmadın değil mi?
Biz kardeşim. Feda olsun ya.
Hesap etmeyiz diyorsun.
Feda olsun ya.
Adam. Adam gibi adam.
İsterseniz bir kahve daha alır Tuna vekil.
Atakan kardeşim bize lokum getirmiş.
Türkiye'lerden geldi lan. %100 Türkiye lan.
Vay be.
Dur dur dur. Oğlum şş, biz misafir oğlum. Adama adama.
Adama ikram et.
Adama ikram et lan.
Ha, o adama mı?
Yok şeye, bir şey diyeceğim neyse.
Lan bu da X birdenmiş. Ben bunu bedavaya veriyorum.
Brother.
Adam demiş ki ben yemiyorum.
From Turkey. Please try.
Bakalım neler düşünecek.
It's okay brother, it's okay. Take, take.
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim?
Biz şey yapmayız.
It's okay brother ya.
You want one more?
Take, take.
One more. Different one. It's lokum brother. Lokum. Turk. Traditional delight. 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 Eyvallah kardeşim. Benim
Adam Türkçe.
Türkçeden Türkçe çeviri yaptı.
Kanka adın neydi?
Samet abi.
Samet'miş adı arkadaşlar.
Sen Tamam işte. Ha tamam.
Ya buraları ben ya bipliyoruz lan buralar artık. Otomatik yazılım yapıyor.
Vekil kardeşimle anlaşmaya vardık. Daha dalga geçmeyeceğiz birbirimizle.
Ama dalga geçmeden nasıl olacak? Bak ben kendi hesabım, benim hesap konumda ağzıma benim burada rezil oldum ben.
Senin ağzına yeterli
Ama tamam rezil oldum bak bu yayınlanacak işte.
Ya keşke daha da rezil.
Şu saç fade yeah.
Bak hala dalga geçiyor bak. Görüyor musun?
Kime geliyor?
Vekil. Oğlum saç tıraşının şeyi var. Dikkat et, cüzdanın yüzünden dikkat et yani.
Yani bütün gün zorbalandım. Dalga geçilecek artık.
Hocam bugün öyle gününmüş işte.
Aynen.
Brave olacaksın işte.
Adam nasıl dedi? Lokum nasıl?
Yazıyorsun işte, brave olacaksın.
<laughs> Lokum nasılmış?
Ya. Güzelmiş.
Ya.
Brother, you like the line is good? Yeah.
Önemli.
Tabii ki.
You like
Yeah, of course.
Of course.
Abi çok beğenmiş.
Brother.
Abim bayağı beğendi.
Aynen abi çok beğenmiş.
Here we go brother. Take two, yeah.
Tek tek brother.
Take all of it.
Tek oğlum. Sakin ol da.
Sakin ol, ben hiç yemedim hala.
Abi biz de tadına baksaydık.
Ben yemedim hala. Kahvemi bekliyorum, yiyeceğim kahvemi. O yüzden elimde tutuyorum.
Sanki biraz azaldı gibi. <laughs>
<laughs> Bence bir azaldı.
Neyse.
Atakan bunu yolda getirdiğinde yedim galiba
Şu adama da öyle.
Abi yolda yarısını yedim geldim.
bunu.
Evet, eksik geldi.
Ben elime aldığımda zaten yarısı boştu
Eksik geldi.
Yani geri yarısını zaten Paris'te abi yedi.
yani.
Neyse.
Olsun, Allah razı olsun kardeşim ya.
Olsun olsun.
Lokum her yerde bulamıyoruz.
Bu adamı çekeceğim şimdi bir saniye yakın. Tam böyle enişte gibi değil mi? Baksana.
Evet, poz falan, duruşlar.
Oğlum bu kanalda herkes dalga geçilir, haberin olsun. <laughs> Tamam.
Hocam habersiz çekme ya.
Hocam benim
Tamam. Ne oldu lan?
yorgun haldeyiz.
Hepimiz yorgunuz kardeşim her zaman.
Evet ama sivilce falan çıkmış da.
Benim herkesin var kardeşim. Benim bak, baksana.
Montaj yap. Tamam. Sen bunu montaj yapabiliyor musun?
Montaj yapamam ama montaj yaparım.
Montaj.
<laughs>
<laughs> Oğlum o belli olmaz ki.
Montaj.
Gerçi kamera iyi olduğu için belli olabilir.
Editleyebilir misin peki?
Neyi?
Sivilceyi ayırabilir misin?
Bunu gerçekten istedim mi?
<laughs> Yok. <laughs> Şaka yapıyorum.
Abi ChatGPT yapıyor
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
ya. AI yapıyor makinenin içinde ya.
Bir saniye.
HDR yapacağım.
Bir saniye.
<laughs>
Bu sivilceyi unut. Daha fazlasını hayal et. Yani boğacağım seni. <laughs> Sivilceye boğacağım.
O da umurumuzda değil ki.
O kadar da değil kardeşim. Nasıl kaldırayım? Photoshop mu bu ya?
Ya.
Yaparız belki, bakalım.
Nasıl yapıyor ama kahveleri var ya.
Abi kahveyi yapıyor abi.
Patlatıyor.
Mekan zaten çok şey olmadığı için, yoğun olmadığı için yapması normal.
Mekan geniş.
Evet. Şimdi şeyde masada bir hızlı çekim alırız.
Şimdi bu videoyu atacağım mı?
Atacağım tabii. Niye atmayayım mı?
Yo, soruyorum meraktan.
Ha. Atmayayım diyorsan atmam yani.
Yo, meraktan soruyorum.
Tamam.
Arkadaşlar
1000 abone oldum. Bir şeyler söyle şerefsiz.
Evet, yine böyle.
evet. Ben bu arada yakından yeniden başlıyorum. Şimdi bir keseceğim.
Hep bak.
Şimdi. Ya şurada bir kes, hazır değilim yani. Tamam. Arkadaşlar Ne diyecektim? Kanalımız 1000 takipçiyi geçti. Herkese gerçekten tüm kalben teşekkür etmek istiyorum bizimle kaldığınız için. Atakan, sen ne yapıyorsun arkada?
Kes abi.
Ben burada bir resmi bir şey söylüyorum.
Kes abi. Kes abi.
Oğlum bir de <laughs>
Adam Hayır, adam izleyicilerimizi temsil ediyor.
İzleyici abi, izleyici.
o zaman yok, arkada böyle kork.
Ya arkada.
Gel Atakan şuraya gel.
Abi arkada izleyiciyi temsil ediyorum ya.
Tamam.
Adam ya bak nasıl davranıyorsun lan takipçi?
Bak. Ya gördün mü? Takipçiye kışkırtma abi.
Aileyiz lan biz.
<laughs>
Biz bir aileyiz.
Hani aileydik lan?
Ama sen gördün mü nasıl <laughs> ya arkada nasıl
Bu adam
Arkadan böyle sırıtıyordum.
böyle bir şey konuşuyor, Atakan böyle duruyor.
Hayır böyle sırıtıyordum ya.
Arkada.
abi Santiago abim, biz hepimiz bir aileyiz.
Şaka yapıyorum.
Burada hep birlikte bir aileyiz.
Atakan gel. Sen bizim videomuz şeysin.
Vekili gördünüz. İzleyicilere nasıl davrandığını. Bunlar kesilmeyecek.
Ha, bunlar
Evet.
Bunlar kesilmeyecek.
kesilmiyor, hayır.
<laughs>
Bizde filtre yok. Biraz var.
Bir saniye, bir saniye. <clears throat> Başlıyoruz yeniden. <laughs> Evet.
Tekrar.
<laughs> Arkadaşlar, hepinize merhaba tekrardan. Niye merhaba diyorum şaşırdım.
Öncesinde koyacağım.
Merhaba. İyi akşam.
Tamam, bir saniye.
İyi geceler.
Evet arkadaşlar, herkesin bildiği kadar gülme artık adam. Herkesin bildiği kadar.
Bildiği kadar ne?
Bildiği kadar ne biliyoruz? Ne bildiğimizi söyle.
Tamam. Yeniden. Sen de dur yanında. Gel. Sen gel.
Bir abone özel
Evet.
Abi bir
konuşması yapıyor.
Evet.
abone özel
Özel.
Sait
konuşalım.
Tamam.
gelmesin dedi.
Tamam. Gel. Şöyle doğru tut.
Öyle mi hocam?
Başlıyoruz. Evet.
Evet.
Arkadaşlar, evet. Takipçimiz 1000 tane takipçiyi geçti. <laughs>
Ya Sait sen yapsana şu konuşmayı.
Ya tamam. Bir saniye. Ya şimdi niyet ettim bak.
Türkçe çeviri gerekiyor herhalde.
Niyet ettim bak.
Tamam hadi hadi ya.
Dur.
Hadi Allah aşkına.
Arkadaşlar, bu arada ben herkese teşekkür etmek istiyorum. 1000 takipçiyi geçtik. Bizimle ilk baştan başlayan, bugüne kadar geldiğiniz için gerçekten kalben hepimiz teşekkür ediyoruz.
Harbiden.
Bizim hala başlangıç videolarımızdan, kalitesiz videolarımızda bizimle beraber kalan takipçilerimiz var. Yani size teşekkür ediyoruz bizimle kaldığınız için, bizim videolarımızı izlediğiniz için. Biz sadece videomuz o kadar şey olmayabilir, belki bir bizim bir şeyimiz yok, kriterimiz yok. Sadece makara sizinle beraber aynı. Atakan kardeşimiz de bizim takipçimizdir.
Burada. Kanıt olarak kalitesiz videolardan beri izlediğini.
Atakan ne diyorsun? Biz aynı videodaki gibi miyiz yoksa yani farklı mıyız yani?
Atakan şey diyormuş, tam bir yavşak mısınız lan?
Ulan bu kadar şerefsiz ya.
Şerefsizsiniz.
Ya aynı videolardaki gibiler. Hiçbir farklılık yok. Yani
Atakan videoya zorla çıkıyorsan gözünü kırp kardeşim.
<laughs> aynı tas, aynı hamam.
Bir dakika Amir nasıl şey yapıyor?
Abi
Böyle nasıl dinliyor? Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Aynısını diyor böyle yapıyor.
Evet, şaka şaka bir yana gerçekten arkadaşlar yani biz özellikle kalben teşekkür etmek istiyorum.
For all following us since the first follower, yeah.
İnşallah İnşallah 1000 takip. Bir saniye ya, bir şey özel yani şurada kalben bir şey söylüyor.
Harbi mi lan?
Evet, 1000'e geldik. İnşallah 50 bin, 10 bin, 100 binleri görmek Allah nasip eylesin. Ve herkese teşekkür etmek istiyorum.
Tamam öldük lan.
Tamam ha.
Tamam hocam ya.
<laughs> Ya
Bak 50 bin 10 bin.
Dua oku kanka.
ben şey yaptım yani, anladın mı böyle?
50 bin 10 bin. 50 bin 10 bin baba. Tamam, adam abone düşürdü.
Aynen. Evet şimdi kahvemizi içelim.
Heyecanlandım yani.
Evet.
Ben biliyorsun.
Sağ ol abi.
Ha.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet. Kardeşim ya yapıyorsun ama.
Ya.
Yani biraz yanlışlar vardı ama. Olsun.
Ne yanlış? Ben gel yani ben ya işte ben bir de kalpten konuşurken heyecanlanıyorum.
Sen kalpten konuşuyorsun abi. Sen Evet harbiden hissediyorum.
Ya bu gerçekten. Eyvallah.
Elim dolu. Thank you.
Thank you, thank you.
Aa, eyvallah dayı.
Nereye oturacağız lan? Adamlar nerede oğlum?
Onlar nereye?
Gel gel burada.
Ha.
Onlar gidip Starbucks'ın önüne oturacak.
Benim telefon.
Starbucks'ın önündeki.
Hı.
Ayıptır ama. <laughs>